Parlamentonun sevilen kabadayısı Malatyalı Hamido'nun meçhul ölümü. Türk siyasetinin en renkli ve şahsına münhasır simalarından birisi şüphesiz Hamido olarak bilinen Hamit Fendioğlu'ydu. C H P'nin hakim olduğu siyasi bir atmosferde bin dokuz yüz kırk altı yılında Demokrat Parti Gençlik Kolları'nda siyasi hayata atıldı. Aslına bakılırsa Hamido'nun başka çaresi de yoktu. Hayatı boyunca C H P ile kavga etmiş. Yıllar sonra belediye başkanı olduğu Malatya'da makam odasını elli yıllık pislik başka türlü geçmez diyerek zemzem suyuyla yıkatacak kadar Halk Partisi ile hasım yaşamıştı. Bugün çoğunlukla Malatyalılar tarafından bilinip hatırlansa da sağ siyasetin içerisinde en kritik hadiselerin tam ortasında Hamido hep vardı. Yassıada'da Menderes'in iktidara yürürken Demirel'in ve sağ siyasetin içinde isyan ateşi yakıldığında Ferruh Bozbeyli'nin hemen yanında Hamido vardı. Hamido kendisine kabadayı denilmesine kızmıyordu. Ona göre kabadayının fos olanından endişe edilmeliydi. Onun kabadayılık anlayışının merkezinde mertlik vardı. Bu mertliğin ahlakında da sözünü dobra dobra söylemek vardı ki korumalığını yapacak kadar yakın olduğu Adnan Menderes'e dahi sözünü sakınmaması nedeniyle başına iş açacak ve polis tarafından bir sene boyunca her yerde kovalanacaktı. Oysa düşmanları kavgayı onun kadar mert yapmayacaklardı. Gelini ve iki torunuyla beraber en şenaat şekilde yok edeceklerdi. Uslanmayan bir kavgacı doğuda da birçok vilayette söylenişinin kolay olması nedeniyle isminin sonuna o ünlüsü getiriliyordu. Bu sebeple Ahmet Ahmedo, Süleyman Sülo ve Hamit Hamido olarak söylenebiliyordu. Hamit Fendoğlu'na bu sebeple Hamido denilirdi. Hamido bugün de güçlü bir aşiret olarak varlığını sürdüren İzollulara mensup varlıklı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Gençlik yıllarında Malatyalı önemli politikacılar Recai Kutan ve Turgut Özal gibi isimlerle dostluk kurdu ve politik olarak hep ilişki içinde oldu. Ama hayatını asıl etkileyen olaylar zinciri milli duygulara sahip şair ve yazarların İnönü döneminde mütemadiyen Malatya'ya sürülmesi oldu. O isimlerin içerisinde Vasfi Kocatürk, Arif Nihat Asya gibi önemli isimler bulunuyordu. Öyle ki Hamido lise son sınıfa politik sebeplerle öğretmenini dövmesi, ki politik sebeplerden kastımız, okuldan atıldığında ona sahip çıkacak kişi Vasfi Kocatürk'tü. Hamido Malatya'da barınamayınca liseyi tamamlamak için hocası Vasfi Kocatürk'ün yanına Eskişehir'e gitti. Kavgacı tabiatı Hamido'nun başını dertten kurtulmamasına neden oluyordu. Bu sebeple sürgün ve hapislerle dolu askerliği dört yıla yakın sürdü. Hamido'nun kavgaları sebebiyle tezkeresini bir türlü alamamış, şehir şehir sürülerek ancak askerliğini tamamlayabilmişti. Siyasete girdikten sonra Malatya gibi C H P kalesi bir ilde Hamido'nun cesur duruşu Başvekil Adnan Menderes'in de dikkatini çekmiş ve onu Ankara'ya davet ederek yakınında tutmaya karar vermişti. Hamido çeşitli devlet görevlerinde istihdam edilse de onun asıl misyonu Adnan Menderes'in yakın korumalıydı. Hamido'nun namı Malatya sınırlarını çoktan aşmıştı ve Ankara'da da insanlar Hamido'nun sert duruşundan çekiniyordu. Bundan dolayı Menderes onu yakınında tutuyordu. Ayrıca Hamido Malatya'da en ücra köydeki muhtara kadar tanıyor ve onların üzerinde etkili olabiliyordu. Bu durum Demokrat Parti'ye büyük bir siyasi avantaj sağlıyor. Onun Menderes'e bu denli yakın olması yirmi yedi Mayıs darbesi sonrası tutuklanarak Yassıada'ya gönderilmesine neden olacaktı. Hamido Yassıada'da en fazla işkence gören isimlerin başında geliyordu. Onun Menderes aleyhine dönmesi ve aleyhinde ifadede bulunması için türlü işkenceler karşılık bulmayınca Hamido mahkemenin sonuna kadar başvekil Menderes'in yanında bulunup ihanet etmeyen kişi olarak anılacaktı. Hamido'nun bu duruşu onu Malatya başta olmak üzere tüm yurtta bir kahraman haline getirmişti. Nitekim bu cesaret karşılıksız kalmayarak ödüllendirilecek. bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde Demirel'in daveti üzerine Adalet Partisi'nden milletvekili olarak T B M M'ye girecekti. Milletvekili olduğunda tıpkı Menderes'in olduğu gibi Süleyman Demirel'in de yakın korumasıydı. Hamido'yu efsaneleştiren ise T B M M'deki kavgaları olacaktı. Bağımsız milletvekili Çetin Altan'a silah çekecek, Yunus Kocak başta olmak üzere birçok C H P'li milletvekilini döverek hastanelik edecekti. Bu kavgalara komünizm gibi gerekçeler sıralansa da Hamido'nun özellikle C H P'li milletvekillerine yönelik şiddetin arkasında dolaylı bir Yassıada intikamı vardı. Nitekim Hamido'nun popülitesi TİP ve C H P'li vekillere saldırdıkça artması kendi partisinde de rahatsızlık oluşturmuştu. Çünkü askerin nefesi hala Demirel'in ensesindeydi. Bu durum ordu tarafından hoş karşılanmayabilirdi. Elbette Hamido'nun tek vukuatı kavgacı tavrı değildi. O Süleyman Demirel'in bir şekilde kendi tabanı ve ordu arasında denge kurmaya çalıştığı Demokrat Parti mirası konusunda da Hamidoluğunu yapmaktan çekinmiyordu. Bir yandan meclis kürsüsünde açıktan açığa Menderes ve Bayar propagandası yapıyor, öte yandan Demokrat Partililerin siyasi yasaklarının kaldırılması için çalışıyordu. Üstelik Hamido bu taleplerin yarım ağızla falan değil, bağıra çağıra söylüyordu. Üst perdeden ve sert bir şekilde dile getiriyordu. Sonuç itibariyle Süleyman Demirel'in buna bir son vermesi gerekiyordu. Bu yüzden Malatyalı Hamido partiden ihraç edildi. Bu karar Hamido'nun beklemediği bir durum değildi. Bekliyordu. Vakit kaybetmeden ihraç edilen ve istifa eden arkadaşlarıyla beraber Demokratik Parti'yi kurdular. Yani Ferruh Bozbeyli'nin başını çektiği Demokratik Parti'yi. Demokratik Parti iktidara gelmese de Süleyman Demirel'in siyasi saltanatını yıkmış, bir daha tek başına iktidara gelememesine neden olmuştu. Demirel sonraları Hamido gibi isimleri ihraç etmesine şu sözlerle hayıflanacaktı. Geçmişteki en büyük hatam bir kısım arkadaşların A P'den kopmalarını ve Demokratik Parti'yi kurmalarını engelleyememiş olmamdır sözleriyle dile getirecekti. Demokratik Parti'nin kurulması Adalet Partisi ve onun uzantısı olan Doğru Yol Partisi'ni hiçbir zaman bir daha iktidara gelmemesine neden olmuştu. Hem de bin dokuz yüz yetmiş birden seksen üçe kadar sağlıksız bir koalisyon ve ihtilal hükümetlerinin Türkiye'ye mahkum olmasına neden olmuştu. Hamido Demokratik Parti'den aday olmuş ancak milletvekili olarak seçilememişti. Bu hadise sonrası bir süre kenara çekilmiş ve siyasetten uzak kalmıştı. Bu durumu da dere ıssız tilki bey olmuş, biz sahneden çekildik, yeni fos kabadayılar türedi şeklinde kendine münhasır sözlerle açıklayacaktı. Hamido vekil seçilmemişse de Malatyalılara küsmemişti. Çünkü Malatya'da onun kadar yüksek profilli başka bir siyasetçi yoktu ve eninde sonunda kapısının çalınacağını biliyordu. Necmettin Erbakan Hamido'yu kendi saflarında siyaset yapmaya davet etmişse de Erbakan ile belli konularda anlaşamamaları bu davetin karşılıksız kalmasına neden oldu. yetmiş yedi yerel seçimlerinde C H P'nin kalesi Malatya'da sağ partilerin tabanı aralarında ayrılığı bir kenara bırakmış fiilen ve Hamido'yu çatı aday olarak seçmişlerdi. Sonuç C H P için tam bir hezimet. elli beş yıllık Malatya bir sağ aday olan Hamido'nun seçildiği bir seçime dönüşmüştü. Hamido'nun öldürüldüğü tarihe kadar Malatya'ya yaklaşık dört ay hizmet etmiş. Yani dört aylık bir belediye başkanlığı süreci var. Ama bu kısa sürede dahi farkını ortaya koymuş. Liyakat ve adaleti öne çıkardığı belediyecilik anlayışı için şunlar söyleniyordu. Kanalizasyon, asfalt, mezarlık, şantiye yapımı, makine alımı, un ve ekmek fabrikası inşası gibi birçok altyapının oluşmasına öncülük etmiş. Bu projelerin parasının bulunması için de Ankara başta olmak üzere yurdun dört bir yanında kapıları çaldığını biliyoruz. Hamido'nun ölümü. Hamido bir kutuya büyük bir uzmanlıkla yerleştirilmiş bombanın infilak etmesi sonucu on yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde hayatını kaybetti. Hamido'nun hediye olarak gelen kutuyu yanlarındayken açması sebebiyle sadece kendisi değil iki torunu ve gelini de bu elim suikastte hayatlarını kaybettiler. Bu cinayetlerin hemen arkasında tarihe Malatya olayları olarak geçen elim hadiseler baş gösterecek. C H P'den meclis araştırması talebi yıllar sonra bu suikastın arkasında gerçek faillerin bulunması için T B M M'ye bir meclis araştırması önerisi verecek olan parti ise Hamido'nun hayatı boyunca kavga ettiği C H P'nin olacak olması son derece ilginçti. C H P'li vekil Veli Ağbaba önergesinde şunları söyleyecek. Hamit Fendoğlu cinayetinin arkasında yüzlerce kişinin yaralandığı ve olayların ardından sadece ev malzemesi çalmakla suçlanan bir kişi tutuklanmıştır. Olayların olduğu dönem ve sonrasında devletin resmi kuruluşları olayın çözülmesi için gerekli hassasiyeti göstermemiş, dönemin üst düzey yetkililerine defalarca yapılan başvurular sonuçsuz kalmıştır. Dava dosyası bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde zaman aşımı nedeniyle kapatılmıştır. Hamit Fendoğlu'nun katledilmesi ve ardından başlatılan Malatya olaylarının tüm yönleriyle ele alınarak gerçeklerin ortaya çıkartılması amacıyla Anayasanın doksan sekizinci iç tüzüğün yüz dört ve yüz beşinci maddeleri uyarınca meclis araştırması açılmasını arz ve teklif ederim. Bu bir C H P milletvekilinin teklifi. Hamido sert Ve kavgacı mizacı mazlumu ezmek yerine inandığı doğruları savunmak adına kullanması sebebiyle halk tarafından çok sevilirdi. Yassıada'da işkence altında dahi Menderes'e ihanet etmeyen sayılı isimlerden olması ve vekil olduktan sonra belki doğru bir tavır olmasa da kavgacı yönüyle Demokrat Partililerin intikamını almaya çalışması ve komünizm karşıtlığı büyük halk kitleleri tarafından sempatiyle karşılandı. Elbette mecliste vekillere silah çekmek ya da senatörleri hastanelik etmenin izah edilecek bir tarafı yoktu ama nevi şahsına münhasır kişiliğiyle bugün de başta Malatya siyasetinde olmak üzere hayırla yad ediliyor.